Günümüzün büyük hastalıklarından biri mülkiyet haklarına riayet etmememiz konusudur. İslam dinini yaşadığımızı iddia ediyor iken İslam'a mugayir bir mülkiyet hakkını benimsiyor, hatta bunu da bir hocaya sorduk diyerek resmileştirmeye çalışıyoruz. Mülkiyet hakkı öyle tehlikeli bir durum arz eder ki kişi ben haram yemiyorum derken gırtlağına kadar harama batıvermiştir farkında olmadan. Müslüman haram yediğinde ibadetinin kırk gün kabul olmayacağını bilen biridir, değil mi? Ama bu kırk gün içerisinde bir daha haram yerse bir düşünün. İslam dini kişiye mülk edinme hakkı vermiştir. Bu mülkü kendi değil de devlet yoluyla almak da haram yemektir. Bunu bir hocaya sorduk diyerek de helalleştirme çabası ahmakça bir çaba olacaktır. Baba ve annenin evlat konusunda mülkiyet hakkına riayet etmesi, evladın baba ve annenin mülkiyet hakkına riayet etmesi gerekmektedir. Aynı zamanda boşanan eşler konusunda Hazreti Allah'ın verdiğinden başkasını devlet zoruyla alması tamamen haram yemesiyle sonuçlanacak bir durum arz edecektir. Sonra bu haramlar elbette çıkacaktır. Cenab-ı Allah haram lokmayı mutlaka ama mutlaka çıkartacaktır. Böyle kendi içerisinde bile haram yemeye alışan bir toplumun yavaş yavaş haya duyguları azalacak ve kendi yaptığı hayasızlıkları görmez, başkalarını suçlar hale gelecektir. Unutmayalım ki Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri kuluna cehennemi murad ederse önce ondan hayayı alır. Hadisi şerifi hepimize tehlike arz etmektedir.